Yaz döneminin yavaş yavaş içerisine doğru giriyoruz. Havalar ısınmaya başladı. Tabii Aksaray'ımızda gece soğukluğu hala devam ediyor ama gün içerisinde sıcak havalarla artık yavaş yavaş hemhal olmaya başladık. Peki sıcak havalarda neler yapmamız gerekiyor? Ağrılardan korunmak için temel yapmamız gereken en önemli kuralımız terledikten sonra üşütmeye dikkat etmektir. Terimizin üzerimizde kurumamasına çok dikkat etmeliyiz. Giyim ve kıyafet tercihinde de buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yünlü ve pamuklu kıyafet tercihi iş kıyafetlerde yapılırsa hem terlenmenin önüne geçilmiş olur hem de ter emilmiş olur kıyafet tarafından. Mesleğimize göre de giyim tarzımızı ayarlayabiliriz. Özellikle bel bölgemizi çok terleyecek ve çok çalıştıracak bir meslekte çalışıyorsak bel bölgemiz için koruyucu önlemlerimizi daha çok artırabiliriz. Ya da masa başı oturuyorsak ve boyun bölgemizde daha büyük problemler yaşıyorsak bu bölgenin koruyucu yaklaşımlarına daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve diğer bir konu ise klima, ventilatör ya da benzeri artık rahatlatıcı, serinletici araçların kullanımı artacaktır. Klimaya dikkat etmemiz gerekiyor çünkü soğuk üflendiği zaman dokuda spazmın artmasına ve bel fıtığı, boyun fıtığı, fibromiyaljik rahatsızlıkların tetiklenmesine sebep olabilir. Yine ventilatör gibi rüzgar yapıcı, cereyan yapıcı cihazların da kullanımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt vücudumuza gelmemesi ve bizim üşütmemize, üşümemize yol açmaması gerekir ve teri üzerimizde kurutmamalıdır. Yaz döneminde bu tür kurallara dikkat ederek sağlığımızı koruyabiliriz.